Merhaba kitap severler, benim adım Zeynep. Size kütüphanemi tanıtacağım. Öncelikle buradan başlamak istedim. Burası benim babamın kütüphanesinden kalma ve ilkokul, ortaokulda kardeşlerimle beraber ortak kullandığımız kitaplardan oluşuyor. Buraya bakarsak en son koyduğum kitap Fethin Ardındaki Sır ve bu tam olarak 213 yazıyor. Doğal olarak burada 213 tane kitabımız var. Ama size asıl kütüphanemi tanıtacağım şimdi. Evet, burası da benim gerçek kütüphanem. Şimdi burada yaklaşık olarak 136 tane kitap var. Biraz önce saydım. Tavsiye edeceğim kitaplara doğru gidiyorum. İlk tavsiye edeceğim kitap Sabahattin Ali'den Kürk Mantolu Madonna. Bunu neden tavsiye ediyorum? Zaten bir zamanların popüler kitabıydı. Ama beni en çok etkileyen ön sözü oldu. Bir kitabın ön sözü ancak bu kadar edebi ve akıcı yazılabilir. Bayılmıştım. Konusu da bence çok etkileyici. O yüzden okumanızı tavsiye ediyorum. Zaten kısacık bir kitap, hemen bitiyor. İkinci tavsiye edeceğim kitap İskender Pala'dan Babil'de Ölüm, İstanbul'da Aşk. Normalde İskender Pala'nın diline ağır diyorlar. Bence okumamak için bir bahane. İskender Pala'nın bu benim ilk okuduğum kitabıydı ve çok severek okumuştum. Zaten sonrasında da diğer kitaplarını aldım İskender Pala'nın. Çok sürükleyici bir hikayesi var. Yani olayların içinde hissediyorsunuz kendinizi. O yüzden tavsiye ederim. Üçüncü tavsiye edeceğim kitap Tess Gerritsen'dan Cerrah. Bu da polisiye gerilim sevenler için harika bir yazar Tess. Zaten kendisi de tıp doktoru. Doğal olarak içeriği, yani kitabın içeriği çok planlanarak ve çok güzel hazırlanmış. Olay örgüsü harika. Zaten farkındaysanız bütün serilerini de aldım. Yani ilk kitabı aldıktan sonra sonrası da geliyor. Evet. En sevdiğim kitap kapağı Uçurtma Avcısı'nın. Çünkü savaşların olduğu bir dünyada çocukların ne kadar özgür, ne kadar kardeşçe yaşaması gerektiğini bence gösteren bir kapak ve beni çok etkileyen bir kapak. Ayrıca hikayesi de beni çok etkilemişti. Hem okumanızı tavsiye ederim hem de en sevdiğim kitap kapağı bu. Alıntımı şu an kütüphanemde olmayan bir kitaptan yapacağım. Bir arkadaşım da kitap. Serkan Karaismailoğlu'nun Kadın Beyni Erkek Beyni kitabı. Alıntım şu: ne zaman bir kitap açıp okusan bir ağaç gülümser, ölümden sonra yaşamın olduğunu bilen. Zaten Serkan Karaismailoğlu'na kitap yazdıran bir söz bu ve beni de kitabı ilk elime aldığımda çok etkilemişti bu söz.
Evet, burası da üçüncü kütüphanem. Burada henüz okumadığım kitaplar var. En son okuduğum kitabı şimdi size gösteriyorum. Sarah Jio'dan Son Kamelya. Sarah Jio'nun da serisi elimde ve son zamanlarda okumaktan en çok keyif aldığım yazarlardan bir tanesi. Çok akıcı bir dili var. Çok başarılı olay örgüsü var. Olayları çok güzel hikayeleştirmiş. Bu yüzden de çok hoşuma gidiyor. Duyguyu çok güzel vermiş bence kitapta. Ve şu an okumak istediğim kitabım daha yeni geldi. Arda Turan tabii ki. Arda'nın Barcelona'da maçı çıkmasına sadece bir gün var şu anda. Heyecanla o günü bekliyorum ve bugün bu kitaba başlayacağım. Bunun dışında 50 TL'lik hediye çeki gelirse bu aşağıda gördüğünüz CD'lerimi bir alt rafa taşıyacağım ve muhtemelen aldığım kitapları da oraya koyacağım. İnşallah bana çıkar. Hepinize teşekkür ediyorum.